Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yalancı mantı yapıyoruz. Çok pratik, çok da lezzetli oluyor. Özellikle bu yaz sıcak günlerinde çok lezzetli bir tarif. 100-150 gram kıyma yeterli. Kıymamı hafif kavuruyorum. İçerisine bir tane soğanı doğruyorum. 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ben. Çünkü dana kıyması kullandım. Kuzu kullanırsanız yağlı bir kıyma, yağa ihtiyaç duymayabilirsiniz. Baharat olaraksa tuz, karabiber, kekik ve kimyon var. Şöyle bir tatlı kaşığı da salça ekliyorum içerisine ve kavurmaya devam ediyorum. Şöyle bakın 3 tane domatesi bu el robotundan çektim güzelce. İster domatesin kabuğunu soyun, ister o şekilde kullanın. İkisi de çok lezzetli oluyor. Son olarak bir çay bardağı da su ekleyip güzelce kaynamaya bırakıyorum. Bakın güzelce o domatesin çiğ kokusu çıkacak, kaynayacak, pişecek kenarda. Kenara da tencereme su koydum. Suyum kaynadıktan sonra da bir paket makarnayı içerisine boşaltıyorum. Karıştırıyorum ve haşlanmaya bırakıyorum. Makarnayı haşlarken içerisine birazcık tuz ekleyin suyunun. Kenarda sarımsaklı yoğurt hazırladım. Bir diş sarımsağı tuzla ezdim. 3 yemek kaşığı süzme yoğurdu hafif sulandırdım. Makarnamın üzerine gezdiriyorum. Son olarak da üzerine bu kavurduğum, hazırladığım kıymalı harcımdan boşaltıyorum. Servise hazır. Böyle havalar sıcakken çok pratik ve lezzetli bir tarif oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın ki eklemiş olduğum videoların bildirimi hemen size ulaşsın.